Herkese yeni bir Beyza Hanım'la Free Fire videosundan selamlar.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sezonun ilk günlerinden dereceli maç paylaşacağız ama dünya chatinden oluşturduğumuz takım ile paylaşacağız. Yok, dünya chatinden takım oluşturacağım aynen.
Shall come after this endless night.
Evet, ben çağıracağım ya da ben gireceğim. Herhangi birisi. Bakalım neler yaşayacağız. Elmas 3 ligindeyiz şu anda. Biraz geriden geliyorum çünkü çok vaktim olmadığı için oyuna fazla giremiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar da girdikçe video çekmeye çalışıyorum.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Umarım keyif aldığınız harika bir video sizleri bekliyordur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıya yorum bırakmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum efendim. Bu ilk günler böyle rütbesi yüksek kişilerin olduğu gruplara ya da rütbesi yüksek kişiler sizin grubunuza geldiği takdirde çok kıyıcı maçlar oluyor sabah akşam. Son alanda 30 kişi falan kaldığı oluyor yani, öyle söyleyeyim. Heyecanlı anlar oluyor. Umarım size paylaşacağım maç da heyecanlı maçlardan bir tanesi olur. Güzel maçlardan bir tanesi olur. Sonunda win'li biter. Zaten win aldıysak ne olursa olsun paylaşırım. Çünkü bizde bir win gudubetliği var biliyorsunuz ki.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Evet, bu şekilde. Dilerseniz sizlerle hemen maçımıza geçelim. Önce dünya chatine geçelim tabii. Ama öncesinde ufak bir aramız var. Ardından hemen dünya chatine geçelim. İyi seyirler. Free Fire'da elmas yüklemelerimizi hesap.com.tr'den yapıyoruz arkadaşlar. Hesap.com.tr'de Free Fire üzerinden elmas fiyatları çok çok ucuz. Ayrıca sitemiz çok güvenilir ve kolaylıkla elmaslarınızı yükleyebiliyorsunuz. 125 elmastan 2750 elmasa kadar yüklemelerinizi buradan uygun fiyatlı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca hesap.com.tr'de birçok ödeme seçeneği de mevcut. Bu yüzden de sizlere kolaylık sağlıyor ödeme konusunda. Açıklamaya sizler için hesap.com.tr'nin linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben de sizler gibi elmaslarımı buradan yüklüyorum. Atalım arkadaşlar. Seçkin Uska'ya kadar gelebilir. Elmas 3'ten. Çok güzel. Hadi bakalım.
Selamun aleyküm.
Hoş bulduk. Biz de iyiyiz. Hamdolsun.
Ben de Kürt.
O zaman maçımız bizler için eğlenceli ve heyecanlı olsun efendim. Kıyıcı bir maç bizleri bekliyor. Çünkü yeni sezonun ilk günleri ve rütbeler yüksek olduğu zaman maçlar kıyıcı oluyor arkadaşlar. Hadi dilerseniz hemen maçımıza geçelim. Allah.
Royal'de tarzını konuştur.
Ay, telefon gidiyordu. Uçağımız ne oldu? Bermuda haritasında havalandı. Clock'a gidelim diye düşünüyorum. Aynen öyle.
Otomata.
Tamam. Pike giden arkadaşlarımız yani hoş mudur? Değil. Böyle takımdan ayrılmak falan hiç hoş olmuyor. Ben size söyleyeyim. Sezonun ilk günleri arkadaşlarımızın rütbesi de yüksek. Bu yüzden maçlar böyle heyecanlı geçiyor arkadaşlar. Son alanda 30 kişi falan olduğu oluyor. O yüzden mesela hani neden?
Ben burada video çekiyorum. Tabii sizin bundan haberiniz yok. Sizi mi kaldırayım, video mu çekeyim? Takım arkadaşlarım. Neden böyle yapıyorsunuz?
Tövbe estağfurullah. Bu internetin ya. Nereden düştüm kitim böyle bitti. Bab.
Sürüden ayrılanı kurt kaparmış. Beyler. Aha. Ay sen ne güzel tarandın ya. Lul Biju. Bu ne güzel taranmaktır ya. Koştur koştur nereye geliyordun? Aa evet, ilk kilimizi aldık. Az önce bir maç girdik arkadaşlar. Çatır çatır çok güzel 8 kill aldım. O maçı Shorts bölümüne yüksek ihtimal yayınlamışımdır. Oradan hemen Shorts bölümünü de ziyaret edip beğenmeyi unutmayın. Ama ne yazık ki ne oldu bir sorun. Son dakika bir kere öldüm ya. Son alan 26-27 kişi var. Nereye insen adam. Çatır çutur devirdiler tabii Beyza Hanım'ı. Öyle.
Reis tutsanıza beni ya.
Tutalım reis.
Beyza tutsana beni Beyza Hanım.
Tutuyor diye tutmadım ya. Benim cinlerimi tepeme getirmeyin ha. Nerede bu? Oo, buradalar. Yat bakayım yere.
O CVD olan bir CVD.
Ya. Öyle kankini bırakıp gidersen avlanırsın beyefendi.
Double kill. Triple kill.
Bilgin olsun. Oh.
Hedef cephanelik.
Sıkar almayacağım arkadaşlar ya.
Kusura bakmayın ya, benim internet gidip geliyorum. Oynayamıyorum ya.
Olsun. Bak şu cephaneliği de açabilirim ha. Yanıma gelin. Alo, ayrılmadan.
Come here.
Geliyorum geliyorum.
Cephaneliğin kilidi açıldı.
Gelen alır. Gelen burayı çok güzel alır. MP5 var. Anam araba var, araba. Ha.
Quadra kill.
Araçtaki beyleri taramayı çok severim. Beyefendiciğim bilgin olsun.
İyi iş çıkardın.
Sana bir mayınım yok.
Yakın mesafe mermi kimde var yakın mesafe?
Nasıl ya? <laughs> Kız bugün ne var bende böyle arabadaki rakipleri full taramasyon modum açık.
Dominating.
Terminator Beyza Hanım. Ama şey tarayan cinsten.
Hedef cephanelik.
Adamı algılamayınca dedim ne oluyor? Merhaba Pik, ben geldim.
Beyza, Beyza gel. Fırlatma atacağım. Çatıya çıkalım.
Ay ben hiç sevmem çatı matı biliyor musun? 4x alacağım şuradan. Çatı matı hiç benlik değil yani beyefendi, kusura bakmayın. Araba var. Arkadaşlar bir çatı macerası mı yapsak ya da yok ya. Ben çatı sevmiyorum. Olmaz.
Arkadaşlar gelmezseniz üzülürüm. 7. Aha, Beyza Hanım'ın tatlı bombaları. Affetmez beyefendi. Biri de oradan benim kilimi çorlamaya çalışıyor. Nereden sıkıyor? Aa, onu vurmuşlar. Tamam. Ay bugün hiç kafa atamıyoruz ya. Bana bak. Bana bak terbiyesiz tavuk. O ışınlanacak ışınlanacak bak geldi. Öyle kafana kurşunu yersin. Düş bakayım. Aa, arkadaşı var. Oh, aman ya Rabbim, aman ya Rabbim.
Rampage.
Mehmet Bey, Mehmet Bey ne yapıyorsunuz ayol? Aklım gitti he. Alan gelmiş. Ayak var. Çık sıksana bir daha ya.
Wipeout.
Manyağa bak sen. <laughs> Sinsi sinsi arkadan geldiğine şunun ya. Aa. Yine 8 kilo aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Showtime. Beyza Hanım'dan. Aa, evde mi?
Burada kaynaklar var.
Adam yukarıda mıydı ya? Benim önüme çıkmaz zaten he. Ay gitti bizim kill. Neyse. Aha. Aha gördüm. Hayır ya. Ay sen. Bir şey değil mi? Bu rakipler gerçekten hasta, ruh hastası. Nasıl yaptın onu? Kendi kendine eledi orada. Gözümün önünde.
Killing spree.
Oo, bitti. 9 kill winner. Son dakikalar çok sakin geçmedi mi? Vallahi çok sakin geçti arkadaşlar yahu. Bir de full taramasyon modundaydık yine, fark ettiniz mi? Ama güzel maçtı. Elmas 3 Ligi'nde artık 49 aldık. Bir maç daha girebiliriz diye düşünüyorum. Ama siz yine de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Onu söyleyeyim. İkinci maç gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama ikinci maçta yine görüşürüz gelirse. Hadi bakalım.